Değerli izleyenler, teknoloji ve finansla şimdi de e-ticaret merkezim nokta com kurucusu Serkan Koç'u ağırlayacağız. Özellikle indirim dönemini konuşacağız. Serkan Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle yayına.
Merhaba, çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi özellikle indirim furyasının olduğu bir dönem içerisindeyiz. on bir on biri geride bıraktık. Ee, burada yoğun bir talep olduğunu biliyoruz. Bu talebi nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzde yine yirmi altı Kasım'da Cuma'nın, yani daha doğrusu Kasım'ın son ayında, son günlerinde olan belki tek günü o tek günü olmayacak. Çünkü bu dönemde de gördük, bugün itibariyle de o indirimlerin devam ettiğini takip ediyoruz. Belki Kasım'ın son günlerine, hatta aralığın başına doğru e, sarkabilecek bir indirim dönemi söz konusu. E, burada nasıl bir ilgi olur? Özellikle e-ticaretteki hareketliliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, dediğiniz gibi aslında o konu bayağı günlere yayılmış durumda. on bir on bir dediğimiz konu sekizinde başladı. Daha öncesinde bir hafta öncesinde indirim haftası diye başlayanlar var. Artık e, her firma daha fazla satış yapabilmek için müşteriyi yakalayabileceği kanallardan müşterilerine ulaşıyor. E, bu dönemde çok yüksek bir satış gerçekleştiriyor firmalar. Nereden baksanız üç ayla altı ay arasında toplam yılın üç aylık altı aylık bölümünde yaptığı satışları bu ayda yapan firmalar var. O yüzden bütün bütçeler bu aya yayılıyor. Ee, yalnız e, dün piyasadan e, edindiğim bilgiye göre, piyasadan aldığım haberlere göre on bir on bir geçen senelere göre biraz daha verimsiz geçmiş firmalar açısından, e-ticaret firmaları açısından. E, çünkü işte ekonomik durumun e, biraz bozukluğu, kurların yükselmesiyle e, fiyatların artması burada e, bugünkü satışları negatif etkilemiş. Çok fazla indirim de olmadığı söyleniyor. İndirimleri daha çok pazar yerleri veya firmaların kendi sübvansiyonlarıyla, yani kendi bütçelerinden para harcayarak indirim yapmaları şeklinde gerçekleşiyor. Bu sene yüksek indirim oranlarını göremediklerini söylüyorlar. Hem tüketiciler hem de firma tarafı. Bir taraftan da e, satışların maalesef geçen senedeki kadar e, verimli ve hacimli olmadığını ifade ediyorlar. Ama önümüzdeki bir Black Friday'imiz var. Bizim Kara Cuma dediğimiz bir gün var. Aslında en çok hacmin yaratıldığı gün de o. E, Herkes oraya hazırlanıyor. Burada e, biraz e, yüksek fiyatlılar e, hatasından kurtulmak için tüketicilerin yapabileceği şeyler var tabii ki. Öncelikle fiyat karşılaştırma sitelerini mutlaka kullanmalarını öneriyoruz biz. Çünkü oradan e, bütün platformlarda hangi ürünün kaç lira olduğunu takip edebiliyorlar. Gene aynı platformlarda son altı aya yönelik fiyat geçmişi görünüyor ve buradan da tabii ki fiyattaki indirimin gerçekten yapılıp yapılmadığını takip edebiliyorlar. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor tüketicilerimizin. Bunun yanında e, tüketicilerin gene reklamlardan dolayı yanılsamaları söz konusu olabiliyor. Firmalar reklamlarıyla çektikleri platformlarına, pazar yerleri özellikle daha düşük olmayan, yüksek olan fiyatlı teklifi de gösterebiliyorlar. Burada benim tavsiyem Bir platforma girdiklerinde ürüne reklamla ulaşıyorlarsa tüketiciler tekrardan e, o ürünü yazarak site içinde tekrar bir arama yapmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Gene e, kandırılma veya yanılsamaya uğramamaları için. E, bir taraftan da satış piyasası inanılmaz büyüdü Şafak Hanım. Burada üç yüz yirmi bir bin adet satıcı olduğu söyleniyor İlk altı ay verilerinde Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı. İkinci altı aydaysa bu şeyin, adedin dört yüz binlere yaklaşacağı öngörülüyor. Ee, bu tabii birçok işletmenin e-ticarete girmesi anlamına geliyor. Ee, artık e-ticaret giderek hacmini yükselten bir kanal olmaya başladı. İlk altı ay verilerinde gene e, en yüksek toplam perakende hacminin yüzde yirmisine kadar ulaştı. Bu çok yüksek bir oran Türkiye için. Çünkü Amerika on yedi nokta yedide kaldı. Türkiye yüzde yirmiye ulaşırken. Tabii bunun e, mağazacılık tarafında pandeminin kısıtlamalarının verdiği bir e, küçülmenin de etkisi var. Ama yine de şu anda devam eden e, dönemde yüzde on üç ile yüzde on beş arasında yerleşmiş bir e-ticaret hacmimiz var. Gene Amerika ile karşılaştırdığımızda Amerika'da yüzde on beşin biraz üzerinde şu anda bir hacimden söz ediyoruz. Amerika'yı hızla yakaladık pandemide ve geçtik de diyebilirim. Bir taraftan da diğer ülkeler var. Mesela İngiltere yüzde otuz yedilere kadar çıktı. Toplam ticaret hacminin yüzde otuz yedisi e-ticaret üzerinden gerçekleşti. Şu anda yüzde otuz ikiler seviyesinde devam ediyor. Bizim de oraya doğru gideceğimizi öngörüyorum ben. Bu sebeple satıcı sayısının artacağını düşünüyorum. Bir taraftan da birçok firmanın e-ticarete gireceğini öngörebiliriz. Ee, çok böyle e, firmalar için önemli bir kanal haline gelmiş olan e-ihracat pazarı çok çok değerli olmaya başladı. Biz e-ticaret merkezi olarak birçok e-ihracat yapan firmayla çalışıyoruz. Onların listelemelerinin nasıl yapılacağını bizim verdiğimiz hizmetle destekliyoruz. Ee, birçok firmamız yurt dışına gitmeye başladı. Oradaki marketplace'lere, e, gene web sitesinde kendi web sitelerini kurup satışlar gerçekleştirmeye başladı. Burada e, toplam hacminin yüzde yetmiş seksenini yapan firmalar oluşmaya başladı. Burada pazarın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş gücünün ucuz olduğu, görece e, üretimin ucuz olduğu Türkiye'den ihracat yapmak ve karlı bir şekilde ihracat yapmak firmalarımız için de çok değerli. E, şu anda bunları söyleyebilirim.
Peki Serkan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, özellikle o efsane Cuma'dan sonra yeniden görüşmek üzere diyelim. Bakalım e, on bir on birde aslında tüketiciyi çok da tatmin etmeyen o indirim oranları efsane Cuma döneminde Kasım'ın son günlerinde gerçekleşecek mi? Yine o dönemde değerlendirmenizi rica edeceğiz sizden. Şimdilik teşekkür ediyoruz Serkan Bey.
Çok sevinirim. Görüşmek üzere, sağ olun.